İlk inen ayette Müslümanlara bu faiz belalı bir uygulamadır. Uyanın. Kafalarınızı bu belaya karşı hazırlayın uyarısıdır bu. Çünkü inanç temelleri ile İslam'ın egemen olduğu siyasi hakimiyetini sağlayamadığı toplumda faiz yasağı konulamaz ve yaşatılamaz. Faiz yasağını koyabilecek ve yaşatabilecek toplum ancak İslam toplumu olabilir. Bunun dışındaki hiçbir toplum bu yasağı koyamaz, işletemez. Bu zulmü durduramaz, bu sömürüyü engelleyemez. Onun için ey iman edenler emri ile faiz yasağı getiriliyor.